5 Mayıs Dünya Ebeler Günü ve 12-18 Mayıs Hemşireler Haftası'nı birleştirerek bir kutlama programı gerçekleştirdik. Her birinizi içtenlikle selamlıyorum. Saygıdeğer hanımefendi, böylesine önemli duygu ve meslek bağlarımızı ortaya koymayı amaçlayan programımıza katılma zarafeti gösterdiğiniz için sizlere şükranlarımı arz ediyorum. Ebe ve hemşire bir insanın doğumdan yaşam bitimini aldığı sağlık hizmetinde görev üstlenir. Bu sebeple ebeler ve hemşireler hastalar ve sağlık sistemimiz açısından daima büyük öneme sahiptir. Hamilelik takibinde, doğum esnasında, doğumdan sonra ebeler annelerin yanındadır. Teşhis konduktan sonra tedaviyi uygulayan, takip eden hemşiredir. Eğer ebe ve hemşireler olmasaydı doğumda süreçler zorlaşır, tedaviler planlandığı gibi yürümeyebilir, şifa umulduğu kadar gerçekleşemeyebilirdi. Bir ameliyathane hemşiresi cerrahın, cerrahın eliymiş gibi maharetli yardımcı elidir. Poliklinikte hemşire şifa sanatının ustalarından biri gibidir. Sağlık hizmetinde iletişimin kolaylaştırıcı köprülerisiniz. Ben bu sözleri sizlerin yöneticisi konumunda olduğum için söylemiyorum. Bu inandığım sözleri 36 yıllık hekim olarak söylüyorum. 6 yıldır sizleri daha yakından tanıdığım için daha büyük bir inançla söylüyorum. Fakat şunu da kabul ediyorum. Sağlık sisteminde muadili olmayan, görevlerini başkalarının üstlenemeyeceği ebe ve hemşirelerin mesleki ve toplumsal algısı gerçeğin gerilerindedir. En kolay akla gelen örnek olarak anayım. Hemşire olabilmek için alınması gereken eğitimin, bu eğitimin bilimsel yönü üzerinde düşünülmez. Yine yatan hasta ve onun refakatçisi gözünde çoğu kere bir takipçi gibi görülebilir. Hemşirenin kritik anların sinyalini alan ilk kişi olduğu unutulabilir.
Hekimlikte hemşireliğin birbirinin tamamlayıcısı olduğu da dikkatten kaçabilir. Bunlar verilebilecek diğer örnekler bu mesleklerin hakikatlerine ilişkin değil, yıllar içinde oluşmuş hatalı imajlar, algılardır. 2024 yılının Ebeler Günü ve Hemşireler Haftası kutlaması sebebiyle yaptığım bu konuşmada şu cümlemi kaydetmenizi rica ediyorum. Bu mesleklerin ebelik ve hemşireliğin saygınlığını daha iyi bir noktaya taşımayı görev addediyorum. Öte yandan bilinmesi gerekir ki saygınlık sağlık meslek gruplarından bir diğerini dışlayacak şekilde herhangi birine mahsus değildir. Muhterem hanımefendi, değerli ebe ve hemşirelerimiz, kelimelerin birer hikayesi vardır. Hikayeler bunların anlamını açar ve yeni şeyler söyler. Ebe kelimesi eskiden anne, büyük anne, süt anne gibi anlamlara gelirmiş. Tahmin edecek miyiz bilemiyorum. Ebe çocuk dilinden doğmuş bir kelime. Doğuma yardımcı olanlara isimlerini doğanlar vermiş. Hemşire kelimesi ise kardeş, daha çok kız kardeş anlamında kullanılmış. Bu kelimelerin eski hikayeleri bu meslekler hakkında az da olsa bir şeyler söylüyor. Fakat elbette meslekler eski anlamlara indirgenemez. Ama özleri hakkında bir söz söyler. Bu sözde insana, hastaya yakınlıktır. Bu yakınlık profesyonellikle yeni bir çerçeve kazanmıştır. Ebe ve hemşire kelimelerinin sözlük tarihinden bahsettim. Sıra bu ünvanlarla tarih yazılan yakın zamanlara da geldi. Salgınla mücadele döneminin hemşire kahramanlarını hayatım boyunca unutmayacağım. Depremin ardından kendini hayat kurtarmaya adayan hemşire kahramanlarımızı unutmayacağım. Kimse unutmayacak. Felaketin içinde doğan bebekleri kucağına alan ebeler asla unutulmayacak. Sizlerin erdemleri kalbimize yazılıdır.
Muhterem hanımefendi, kıymetli ebe ve hemşiremiz, sağlık sistemimiz bildiğiniz gibi büyük bir değişimden geçti. Sağlık çalışanlarımız için iyileştirmeler yaptık. Şiddetin, vandallığın önüne geçmek için yaptığımız çalışmalardan gerçek anlamıyla önemli sonuç aldık. Özlük haklarında iyileştirmeler yaptık. Pek çok gelişme yasalarla kalıcı hale getirildi. Ebelerin yetki sınırlarını genişleten bir yasal düzenleme ise bu yılın başında yapılmıştır. Doğum sırasında gereken küçük tıbbi müdahalelerin yapılması güvence altına alınmıştır. Böylece ebelerimizin mesleki anlamda daha güçlü olmasını sağlamış olduk. Mesleki konumu güçlendirilmiş ebelerimiz yakında normal doğum eylem planını birlikte uygulamaya koyacağız. Ebe ve hemşirelerimiz başta olmak üzere tüm sağlık çalışanlarımızın insanüstü gayretlerini takdirle karşılamakla birlikte iş yükünü hafifletecek istihdam politikalarına da büyük önem veriyoruz. 2024 yılı içinde 15 bini hemşire, 2 bini de ebe olmak üzere toplam 17 bin ebe ve hemşire istihdamı gerçekleştirdik. Ebe ve hemşire sayımız istikrarlı bir politikayla artmaya devam edecek. Şunu özenle kaydetmek, altını çizmek istiyorum. Takdir ve iltifat gönlün borcudur. Emeğin karşılığının ancak manevi yönüdür. Somut emeğin somut karşılığında duyarlılığımız daima artacak. Ekonomik, sosyal imkanlarınızı geliştirerek sizlere daha müreffeh bir hayat, daha iyi bir çalışma ortamı sunmaya çalışacağız. Sözlerimi burada noktalarken programımıza teşrif ederek mutluluğumuzu paylaşan Sayın Hanımefendiye tekrar şükranlarımı arz ediyorum. Sizlerin ve bulunmayan arkadaşlarımın Ebeler Günü ve Hemşireler Haftası'nı yeniden kutluyorum. Bu güzel buluşmanın hafızalarda yer edecek şekilde yaşanması dileğiyle. Teşekkür ediyorum.